ABCD bir kare, AC köşegen, AB uzunluğuyla DE uzunluğu birbirlerine eşit arkadaşlar. AB ile DE. Evet arkadaşlar, burada bunu çizdiğime göre CE yani açısı da 25 derece. Evet. CDE A yani kaç derecedir diyor. Şurayı soruyor. Evet arkadaşlar. AC köşegen ise önce yapmamız gereken şu. Burası 45 derece oluyor. Burası da 45 derece oluyor. Tamam mı? Burası da 45 derece olacak. Burası da 45 derece olacak. Evet, şimdi şurada bir üçgen oluştu farkındaysanız ve AB köşesinin uzunluğu AD'ye de eşittir arkadaşlar. D C'ye de CB'ye de. Evet arkadaşlar. Evet, sorumuzda bakın, gördünüz mü şurada bir şey? Şurada bir şey çıktı. 45 artı 25 kaç eder? 70 arkadaşlar. Evet. Burası 70 olduğuna göre ve ikizkenar olduğuna göre burası da 70 olacak arkadaşlar. Bir üçgenin iç açısının toplamı kaçtır? 180'dir. Evet arkadaşlar, 70 70 daha 140, tamam mı? Evet, buraya 40 kaldı. Haklısınız, buraya 40 kaldı. Evet, düşündüğünüz gibi burası 90 derece ise burasından 90 eksi 40 diyorsun, tamam mı? 50 çıkıyor. Evet arkadaşım, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Evet, burada bize ne diyor arkadaşlar? ABCD bir kare. FBGE dikdörtgen, AC köşegen. Evet arkadaşlar, köşegenin olduğu yerde köşegen karede ne yapıyordu? Açıları ikiye ayırıyordu. Bura 45'tir arkadaşlar. Burası da 45'tir. Burası da 45, burası da 45'tir. Evet. Başka ne diyor burada bize? AD'nin uzunluğu 6'dır. AD'nin uzunluğu 6 ise burası da 6 olacak arkadaşlar. Ve burası da 6 olacak arkadaşlar. Tamam mı? Ve buraya 2 buradaysa buraya 4 kalır. Evet. Burası da 45 derece olur. Burası da 90 derece oluyor arkadaşlar. 45'in karşısı 4 ise burada 45'in karşısı da 4 olacak. Bura arkadaşlar 4 ise burası da 4 olacak. Evet arkadaşlar, gerisin geri şuraya gelelim. Buranın 2 olduğu bilindiğine göre burası da 2 olacak. Evet arkadaşlar, 45'in karşısı yani şurası da 2 olacak. Evet arkadaşlar, burası da 45 olduğundan dolayı 45'in karşısı 2 ise burada da 2 olacak. Evet arkadaşlar, burada bize ne diyor? Alan FBGE. FBGE şuranın alanını istiyor. Aslında bulduk. 2 4 ile çarpılırsa kaç eder arkadaşlar? Ceyhan yani 8. Burası A'ymış arkadaşlar, tamam mı? A kadar derece. Burası 40. Şimdi arkadaşlar burada bir paralel kenar var gibi. Şimdi arkadaşlar burası da 40 olmayacak mı? Evet. Burası da 130 yok 140 olmayacak mı? Neden? Şundan dolayı. Paralel kenarda arkadaşlar şunu söyleyeyim bir. Karedeki karenin kuralları vardır. Ama paralel kenarın kuralları kare için hepsi, yani karedeki kuralların Hepsi paralel kenarda da vardır arkadaşlar. Karenin paralel kenardan 2-3'ten daha fazla kuralı vardır. Ondan dolayı paralel kenardaki bütün kurallar kare için geçerli. Evet, paralel kenarda bizim için ne diyorduk kardeşim? İki tane işte yan taraf, iki tane ardışık açıların toplamı 180 olması lazım. Burayı 40 bulduk. Burada 140 olması lazım. Evet arkadaşlar, şu E açısı, şu büyük açının da 140 olması lazım değil mi? Evet. Peki arkadaşım, şimdi biz ne yapacağız? Şunu yapacağız arkadaşlar. Yapacağımız şey şu. Şimdi burası 40 derece bulduk değil mi? Burası ne bulacağız acaba? Şimdi öncelikle bir onu arayalım, tamam mı? Burası da 90 derece, tamam mı arkadaşlar? Şimdi buranın toplamı kaç oldu? 130 derece oldu. Peki bunlar köşegen. Bakın arkadaşlar, burada şöyle bir kare var, tamam mı? Öyle hayal edin. Şöyle yandan duruşlu 3 boyutlu kare olduğundan dolayı. Bizim yapacağımız şey şu. Ve köşegen olduğundan dolayı, köşegenler ikiye bölündüğünden dolayı hemen söylüyorum yapacağımız şeyi. 130. Peki bir üçgenle ikiye böldüğünden dolayı şunlar AB ile EA'nın uzunluğu birbirlerine eşitse buradan öyle gelir. Kare var dedim ya arkadaşlar. Evet, buradan 130 çıktı. 180'den 130'u çıkarırsan 50 kalır, tamam mı? 50'yi de 2'ye böl kardeşim. 25'e 25. Ha, şimdi aslında belli oldu. Ha, 25 bulduk değil mi? Bir karenin bir köşesinin açısı kaç derece? 90 derece değil mi? Burası 25 ise 90'dan çıkaralım, kaç bulacağız acaba? 8, 65. Evet arkadaşlar, cevabımız buradan Denizli ile devam ediyoruz. ABC'de bir kare, DE ile AF dik kesiştiğine göre, AF ile FB de dik kesiştiğine göre şurada AE uzunluğu 5 santim, şurası 5 santim, DE uzunluğu 8 santim. Arkadaşlar bakın, ben hemen şimdi yapacağım, uzatmayacağım. Bunun bir kuralı var. Karede kesinlikle eşliklere eş üçgenler verir, tamam mı arkadaşlar? Bunu bilin bak, kesinlikle yani %90 eş üçgen verir. Ondan dolayı burayı hiç düşünmenize gerek yok. Yapacağınız şey şu. Buranın uzunluğu 8 ise buranın uzunluğu da 8 olacak. Çünkü iki köşeden çıkmış. Bu da iki köşeden çıkmış. Buraya x dersek bu da x'ten çıkmış. Bundan dolayı arkadaşlar uzun kenarların toplamı birbirlerine eşit olacak. 8 eşittir 5 artı x diyelim. Bu 5'i buraya atarsan 3 eşittir x. Evet arkadaşlar, cevabımız Adana. Soru 5'te devam ediyoruz. ABCD bir kareymiş. AED ikizkenar üçgenmiş. Evet arkadaşlar, burayı gösteriyor. İkizkenar üçgen. Hemen şöyle işaretlerimizi bir koyalım dedim ben.
Üçgen EF BC'ye dik kestiğine göre, evet arkadaşlar burada gördüğümüz gibi ED uzunluğu ile EA uzunluğu birbirlerine eşit ve 5 santim olduğuna göre AB'de 6 santim. AB neresi? Burası arkadaşlar. Evet. Başka? Bak şimdi burası da AB, tamam mı? Burası da, burası da, evet. Burayı ikiye ayırdığına göre şunu da söyleyeyim. Ve EF ile BC birbirlerine eşit olduğuna göre bu da köşegen olacak. Yani köşeyi ikiye bölen zımbırtı oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz zımbırtı yani, öyle ifadeleri kullanmak biraz zor. Evet, burada 3 santim olacak. Şöyle ben koyu kalemle yazayım isterseniz arkadaşlar. Evet, 3 santime 3 santim olacak. EF diyor kaç santimdir diyor. EF yani burasının kaç santim olduğunu soruyor. Evet arkadaşlar, bize burayı 3 santim bulmamız çok işimize yaradı. Neden? Bizim bir kuralımız vardı Pisagor'dan. Bir üçgenimiz var daha doğrusu. 3, 4, 5 üçgeni. Evet, 3 buradaysa 5 de buradaysa buraya da 4 kalır arkadaşım. 4 buraysa şöyle indirelim. 4 bura olacak, 2 bura olacak. Ondan dolayı x'de 2 arkadaşım çıkıyor. Evet, cevabımız da ABCD kare ise. Vay be, ABCD kareymiş ha. Aman kimseye <laughs> söylemeyelim arkadaşlar. EB 3 santim diyor. CF 5 santim diyor. AE 9 santim diyor. Evet, çevreyi soruyor. Çevre yazmışım, pardon, çevre. Evet. EBFD, tövbe tövbe, EBFD kaç santimdir diyor. EBFD. Şimdi diyeceksiniz ya işte küsuratlı çıkar. Burası küsuratlı değil ama ben matematik yapamıyorum. Hayır arkadaşlar, çok kolay aslında. Neden? Bir karede ben ne demiştim size? Bütün kenarlar birbirlerine eşit olduğuna göre 9 3 daha kaç eder? 12 değil mi arkadaşlar? AD de 12 oluyor o zaman. CB de 12 oluyor o zaman. DC de 12 oluyor o zaman. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Üçgenler geliyor. Pisagor geliyor. Evet, ne yapıyoruz? 5, 12. Buraya ne kalacak? 13 değil mi? Evet. Neden? Özel üçgenlerden. Evet, 9, 12, 15 değil mi? 3, 4, 5 yazıyorsun. 3 ile genişletirsen 9, 3 ile genişletirsen 12, 3 ile genişletirsen 9, 12, 15 çıkıyor. Evet, 9, 12 burada, 15'ini de ben koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kenarın uzunluğu 12 olacak demiştik değil mi? 5'i buradaysa 7'si burada olmayacak mı? Evet. Şimdi E, B, E, B, F, D'yi istiyor. Yani şu oku istiyor, tamam mı? Öyle ok gibi çıktı. <laughs> Ok gibi. <laughs> 15 artı 13 artı 7 artı 5. Evet. 13'te 7'yi toplarsan 20. 5'te 15 toplarsan 20. Evet arkadaşım, buradan cevap 40 geliyor. Hemen cevabımızı işaretliyoruz. ABCD bir kare. Aman tanrım, kareymiş. DE uzunluğu BC uzunluğuna eşitmiş arkadaşlar. DA 25 derece ise ECD yani A kaç derecedir? Evet arkadaşlar. CB'nin uzunluğu aynı zamanda DC'ye de DA'ya da AB'ye de eşittir. Biliyorsunuz ki karenin uzunluklarının hepsine eşit olduğuna göre. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada ikizkenar üçgen çıktı değil mi? Burası 25 ise burası da 25 olması zorunlu. Tamam mı? Geriye kalan kaç? 25, 25, 50 değil mi arkadaşlar? 180'den 50'yi çıkarırsan 130 etmez mi arkadaşım? Evet. Yani burasının toplamı 130 etmesi lazımken ben burayı 90 buldum. Burayı 40 bulmam lazım. Yani E, C, D'yi E, C, D. Evet arkadaşlar, şu üçgen istiyor buradan bizden. Şimdi burası 40 ise tamam mı arkadaşlar? Şura 40. Şimdi burası da ikizkenar üçgen oldu gördüğünüz gibi. Şurası şöyle arkadaşlar belirteyim. Peki arkadaşım 180'den 40'ı çıkarırsan 140 kalmaz mı? Yani burası 75 olacak. Tamam, ya 70 olacak arkadaşım. Burası da 70 olacak ki ECD'yi istiyor. Hemen buradan biz 70 işaretliyoruz. ABCD bir kare. AC köşegenmiş arkadaşlar. DE uzunluğu 1 santim. EC uzunluğu 2 santim şuraya yani. ECA kaç derecedir arkadaşlar? Burayı AA köşegenleri, köşelerin uzunluğunu vermiş. İşte ben nasıl bulacağım acaba diyebilirsiniz. Ama şöyle bulacağız arkadaşlar. Burası bir Pisagor olduğundan dolayı 1'in karesi yani 1 artı şuraya ben x diyorum. X'in karesi eşittir 4'müş. Tamam mı? Buradan 1'i karşı tarafa atarsan x'in karesi eşittir 3. X buradan arkadaşlar kök 3 olarak çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, burası kök 3 ise burası da kök 3 olacak. Burası da ve burası da kök 3 arkadaşlar. Tamam mı? İki çizgi attık yanlışlıkla oraya. Buraya da her neyse arkadaşlar. Bura kök 3 ise burası da kök 3. Burası da ve burası 1 ise buraya kök 2 kalır arkadaşlar. Tamam mı? Peki arkadaşım bak şimdi ne olacak? Çok güzel olacak bence. Şimdi buradan yapabileceğimiz tek şey şu arkadaşlar. Buradan bize zaten